Sivas'tan selamünaleyküm. Ee, Uzun Oto Mustafa abimden e, sekiz on sekiz on ay kadar önce Foton led ampul aldık. Ee, devamlı tüm aldığım araçların hepsine takarız. Ee, gayet de memnun kaldım. Mustafa abi dedim iyi bir şey ver. Gözün kapalı al kardeşim bunu dedi. Bunlar sadece sisler. Aracım iki bin dokuz model Toyota Corolla Comfort modeli. Bunlar farlar. Bunlar uzunlar. Teker teker kapatıyorum. Bu far. Şimdi de selektör, far, sis, uzun. Mustafa abiye sonuna kadar kefilim. Hayırlı işleri, bol kazançlar olsun.